Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle her şeyi aldım. Bayağı bir oynamıştım bu oyunu arkadaşlar. Çekmedim ama istemediniz diye. Bunu çekeyim dedim bugün de. Böyle bir oyun var. Şimdi döveceğiz bunları. Ah, unutmuşum bayağı bir. Aa, neden vuramıyorum?
Mehmet abi, eşyalarından öldürsün ya.
Yok, elimle öldürmeye çalışacağım sonra. Ya ben niye vuramıyorum Allah'ım? Kimsiniz lan? Hayırdır oğlum? Sizi eşyasız bile öldürürüm. Arkadaşlar yumruğumu görüyor musunuz bakın. Normalde bunları tekte kıramazsınız. Benim yumruğum çok güçlü. Aa. Enerji kullanınca ne kadar oğlum bak bak. Kimsiniz? Hayırdır evladım, bir şey mi diyecektin? Bir şey diyebilirsin evet. Ben çünkü bir döveyim. Hoplayamıyorum. Al şunu, önüme gel. Elimle sizi öldüreyim. Çıksana kutu, vuramıyorum. Çok kızdırdınız. Gel gel. Al bakayım evladım. Oo, tekne uçurdu. Al. Bunu da al şunu sen. İstediğiniz yerde yatın. Koş hadi.
Güzel bir hiç büyümüşüz.
Çünkü özel güç kullandım. Ve istediğim silahla alabilirim bak. Yok, büyüdüğüm için alamıyorum. Ben çömelebilir miyim? Ben çömdüm, bana ne? Bana gelecek mecbursun. Bak. Ben de beni niye almıyorsunuz? Ben neyim? <laughs> Beni almıyorlar. Kafam. Kimsiniz siz? Allah! Gülüyü patlatmışım. Selamünaleyküm.
Ana ne oldu?
Robot. Gel gel. Sizi teker teker atlayacağım. Geberdin. Arkadaşlar bak bu var, bu var, bu var, bu var. En sevdiğim silahların arasında bu yakar. Az geri git. Başarısını öldürelim. Hoppa. Bu ne?
Çüş. Evet abiler. Gelenler varsa hadi. Benim taramalı makinem var. Kardeşim. Önümde durana aşk olsun. Hadi önümde durana aşk olsun. Vay. Hiç kimse. Arkadaşlar. Bayağıdır oynuyordum. Bırakmıştım bir ara. Bir video çektiğim için. Ona mı vurdun? Yazık oldu kardeşim. Önüme hiçbir şey demeyin. Dur, harca lan. İçime pes etmiş olan hangisi lan? Birisinin HP'sini bitmişti, bekleyin. Bu değil.
Hı?
O kadar silahım var ki. Dur, heh şuydu. Bundan sonra şu. Girelim abi. Önümde durana aşk olsun. Geber. Ya
Hmm.
ki. Evet. Neyse. Gelin. Ha, duvarmış. Duvarı kırıyor. Ne kadar mı? Arkadaşlar şöyle bir şey var. Yeee, kayıyorum. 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 Kaymıyorum herhalde. Kaymıyor arkadaşlar ileriye. Neyse. Biz işimize bakalım. Evet. Başka isteyen var mı dayak? Dayak mı istiyorsun? Etti yani, etti yani. Ne? Bekle. Çiya kullanacağım. Çiya. Çiya nerede? Robot. Dur, robot, robot. Gelmeden. Hemen sen gelmeden. Bunu ister miydin kardeşim? Ne? Al şunu kardeşim.
Hep robot parça tabii.
Toplayamıyorum. Her şeyi ezebiliyorum bak. Oh. Sizi ezmek istiyorum. Bak bu kutuyu bile ezebileceğim. Ezmiyor. O zaman geberteceğim. Gebertmiyor da. Gitsene ileri. Hopla. Kurdum. Ayıyım ben. Yok abi yok, istemem. İsteyen var mı daha fazla belki? Ne kadar kaldı?
Bunları da yeme. Buna ne dersiniz? Şunu da alalım. Ziyan olmasın elmasçıklar. O elmas süsmüş.
Her şeyi aldın ha.
Koskocamanım çünkü.
Bakar mısın Hayır abi?
Bekle. Şimdi bekle. Dönüş. Ya.
Çok büyüdü.
Evet. O bana vurduğunuz ha. Senin ezerim. Gel buraya.
Yok.
Bitirdim evet arkadaşlar. İlk bölümü kolaylıkla bitiriyorum. Şu silah var ya şu. Bunu milyarlar kadar güçlendireceğim. Bakalım ne yaptım. Ama ya. Az bir durun arkadaşlar, sabredin. Durun be. Heh. Artık önümde hiç kimse duramaz. Ölüme geleni yok ederim. Önüme geleni mahvederim. Önüme geçmeyi tercih ederim arkadaşlar. Bu oyunda benden prosu yok. Tabi bazen. Arkadaşlar şöyle bir şey yapılıyordu. Evet, hala yapılıyor. Evet. Ne oldu kardeşim? Bana meydan mı okuyacaktın? Buyur okudum. Bana hiç kimse meydan... Ne yaptım? Bakın yukarı bakıyor. Bekle. Nasıl yukarı bakıyordum ben? Bu çömelme. He, hoplayınca oldu o. Bak. Şimdi kalktım ya. Böyle mi ya? Hopladım ya böyle. Bak. Çıkabiliyorum. Dallarda geziyorum artık. Hay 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 hay. Ah! Bunu ister misiniz? Merhaba.
Tabii ben
He, merhaba sayın bu kardeşler.
ne kadar
Megayım ben. Buraya gelin. Neden vuramıyorum?
hopla sık, hopla sık.
Sıkılmıyor ki öyle. Ben ağır makinayım çünkü. Kafasına kafasına kafasına. Ezeyim mi seni? Neyse ben robot olmak istemiyorum. Benim taramalım nerede? Bu daha iyi. Aslında daha iyi değil, çok seviyorum. Bak şöyle. Patlattım her yeri.
Altın var.
Altınımıza bakarsın. Gold'umuza bak, gold'umuza.
Evet diyor, Parti veriyoruz. Gacılar gelmek isteyen var mı? Neden gelmiyorsunuz? Parti veriyoruz. Merhaba. Başka gelmek isteyen...
Sim papa.
Ayak mı yapıştırdın sen bana?
He?
Al bunu. Ya git dayım buradan. Seninle işim yok. Arkadaşlar ben şuraya mermiyi yapayım. Arkadaşlar yerdeki mermiye bak. Tamam şimdi. Okey diyorum. Gelin. Az zombiler. Gelin gelin. Hayatta kalabilen. Burada hiç kimse hayatta kalamaz. Hiç kimse hayatta kalamıyor baksana.
Öldürsene şunu.
O öldürmüyor ki. O arkadaşımız. Şu an.
Ya. Çok güzel. Ya çok gıcık.
Biri gider misin? O artık onu da sen hallediver kanka. Her...
O nasıl vardı bir tane de? He.
Evet. Başka parti isteyen var mı kardeşim? Mesela parti. Amca parti yapıyoruz. Kazandık ya.
Şu arkadaşım.
Arkadaşlar bunun linkini bırakabilirim isterseniz. Bunu hemen güçlendirelim. Bu ne ki burada? Oh! Hurricane bonus course. Ben bunu bileceğim mi şimdi? Evet tamam şimdi bileceğim. Bunu ben biliyorum. Bak. Aşağı iniyor ama biz yukarı çıkacağız böyle. Yukarı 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 yukarı. Böyle indiriyorum. Tamam indir. Burayı.
İşte bu orada.
Evet arkadaşlar bugün parti veriyoruz. İster miydiniz beyefendi? Beyefendi sakin olun beyefendi.
Öldü mü?
O ne oldu?
Tabii o hiçbir yerden gitmiyor değil mi? Evet.
Bekleyin. Ben silahımı almadım daha. Bu ne? Bu bekle. Bu ne?
Sondan baba.
Bu daha iyi. Benim önümde duracak Ali. Hadi gelin. Durun önümde. Tamam hadi inebiliriz artık. İn.
Tabii orada duracak değil mi?
Aşağı. İstediğim yerde indirebilirim. Oo, bir eve girebilir miyim? Az bir izin verin kalkmama. Terbiyesizlik etmeyelim kankalar. Buradan atlasam ölürüm. Neyse öyle bir saçmalık yapmayayım.
Evet.
Bunun arkasında birileri var mı?
Arkadaşlar bir tane.
Evet.
Kimse fakir etmiyorsun.
Evet. Help me diyor. Yardım et. Teşekkür ederim diyor.
Hadi gel.
Aşağı. Evet beyefendi. Burada parça dedik ama. Sakıncası yoksa. Abiler niye oynamıyorsunuz ya? Aa, karşısı varmış.
Gel. Gel.
Peki. Dun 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 dun.
Bu.
Oyunun burasından öğrenin kardeşim. Bukları da biliriz, mukları da biliriz.
Hadi.
Evet. Buradan karşı tarafa nasıl geçeceğiz? Ne? Tamam şimdi geldik. Bura nere? Selamlar.
Şey yapamadım.
3.
3. Ne 3?
3 tane arkadaşımız var.
Hadi gelin dostlar.
Kaçıyoruz.
Lan mahkum mu?
Hayır. Onları hapse almışlar. Orada hiçbir şey yoktu. Bak hepsi de help me diyor.
Hep.
Aa, yeniden mi doğdu? Ben sizi gebertmemiş miydim? Beyefendi. Dur. Kim o? Devam edelim bir. Ne oluyor? Ha, bu mu? Bana bunu gösteriyormuş o saattir. Belki de işte.
Ne olsa.
Bunu olacağım zaten.
Ya arkadaşlar.
Tek ben binebilirim bu asansörü. Siz gelmeyin. Tamam şimdi çıkalım.
Evet. Bunlar da gelmiş.
Gelin. Bekle.
Siz binemezsiniz.
Siz bunlar bilmiyor. Bindi.
Ne?
Evet, evet, evet. Bilmiyorsunuz ki. Bilmiyorsunuz.
Elma mı? Elma varmış.
İşte geliyor. Şimdi bu tarafı soyacağız.
Hadi gelelim arkadaşlar. Arkadaşlar.
Burada
Nereden? Kim helikopteri al?
onlar aldı.
Maviler mi?
Buradaki bitti mi herkes? Heh. Tamam şimdi çık buradan. İn. Evet, çaldı bizim helikopteri.
Böyle gidelim.
Ben burayı halletmedim ya.
Böyle giremiyor.
Bakın parti vererek. Bu parti kötü oldu. Şimdi yersin. Bu da kötü. Evet, karşı tarafı halletmişiz. Bu da çok güzel. Bu da kötü. Bu da kötü. Bu da kötü. Evet, bu da kötü. Eline sağlık. Karşı. He o. Burayı hallettik mi?
Ne oldu? Halledeceğiz ya. Bu böyle.
Burayı bitmedi. Kat daha var mı?
İn.
Ya tamam. Bura bitti o zaman.
Helikopter yukarıda bekliyor.
Yok. Evet, bir yerde ilerleyelim. Abi izin ver ya. Arkadaşım sakin. Gel buraya. Gel seni elle öldüreyim. Seni bununla öldüreceğim artık.
Ben fotoğraf yapsana.
Hayır. Neden sana mı soracağım robot girmeyi? Girsene. Girsene. Heh.
Acı bize gelmedi.
Oo. Kılıcıma bak ne yapıyor, bak bak. Bekle. Siz benim kılıcımın tadına baktınız mı hiç? Tekli yersiniz öyle. Bu güzeldi. Ben robotken daha iyi. Evet. Patlattım, görüyor musun? İstiyorum kalkanı. Evet beyler, bir şey isteyen var mı? Bedava yemek getirdim ama. Vurun hadi.
Ana robot ben değil mi?
Şimdi öldürmeden geçmeyeceğim.
Gel
Her şeyi kırarak geçiyorum. Bitti. Evet bitti.
Bekle ben büyüyeyim. Tam büyüyünce daha az koşuyor. Bak böyle koşuyor. Böyle gidiyorum ya, böyle gidiyor. Kaydı. Kaydı mı? Neyse. Nasıl ki? Süper Mevzuları Merkezi. Evet. Bir şey mi diyecektiniz kankalar? Peki sizi 10 bağ yaparım. Kafanızı ineceğim belki. Ben sizin gibi normal insanım. Bekle. Hangisi hoplamaydı? Bu muydu? Hayır, bu yürümeydi. Bu vurma. Ha, bu hoplama. Dur dur, yürüme. Şimdi yürüme. Yıktım yıktım. İleri gideceğim, bana ne? Kan dökersem dökeyim. Ben ileriye gideceğim. Hay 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 hay. Zaten ölmüş. Çok yıktım. Gelin aşağılara. Aslında büyük her şey tekte yıkıyoruz. Ama canımız çok kötü gidiyor. Robotken fazla gitmiyor. Geç. Ah. Küçüldüm. Bekle. Robottan Ken bile gidemiyor. Nerede duracağım ben orada?
Patlat bir yeri hadi.
Dur, patlayın. Bak görüyor musun? Gıcık ediyor beni.
O da insan olarak geç.
Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Bu biraz uzun bir video oldu. Hepinizi sevdiğimi unutmayın. Bay bay arkadaşlar. Bir dahaki oyunda görüşürüz.